Bir şey olursa ben şu anda bazı ben sizi şu an görüyorum, bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Çünkü çok önemli bir yerdeyim. Yani bunun atlanmasını istemiyorum.
Şu an, şu an bir sıkıntı yok hocam.
Israrla söylüyorum.
Şu an bir sıkıntı yok.
Tamam. Şimdi Hazreti Musab'ın Resulullah tarafından Medine'ye gönderildiğini biliyoruz hepimiz. Ben e, kaynakları bir araya getirerek farklı cümleleri de aynı paragrafa alarak bir paragraf haline getirdim. Onu e, şu anda aldığım on sekiz on dokuz kaynaktan aldığım benzeri cümlelerden oluşturduğum paragrafı sizlerle paylaşıp bunun üzerine asıl konuyu şimdi bina edeceğiz. Bakınız ne diyorlar. Ey Allah'ın Resulü, burada yani içimizde İslamiyet açıklandı ve yayılmaya başladı. Burada bize Kur'an okuyacak bir mukri. Bunu sayın bakın şimdi. Bir, mukri. Kur'an okuyacak bir mukri. Kafile, mukri, Kur'an okuyucu. İslam dinini anlatacak ve İslam esaslarını aramızda ikame edecek bir muallim, yani öğretmen. İki, namazlarımızda bize imamlık yapacak bir imam, yani hoca. Üç, bizi bir araya getirecek, birleştirecek ve yine bizi toplu tutacak bir birleştirici. Dört, aynı zamanda burada halkı Allah'ın kitabına çağıracak bir davetçi gönder. Beş. Mukri, muallim, hoca, birleştirici, davetçi. Şimdi eğer o sohbete katılanlar varsa hatırlayacaklar. Daha önce mustakilen bağımsız bir Hazreti Musab sohbeti yapmıştık. Genel bir sohbet yapmıştık. Orada bunu söylemiştim ve bu burada açılması gerekiyor. Genellikle anlatımlarda, yazılımlarda Hazreti Musab'la ilgili radıyallahu anh Medine'ye gidiyor. Her fırsatta insanlara İslam'ı anlatıyor, onları İslam'a davet ediyor şeklinde hep işleniyor. İşte ben bunun yanlış olduğunu, Hazreti Musab'ın en temelde beş görevi var. Bu anlatılan en son görevi. Yani öncelikli dört tane görevi var. Bunları açacağım. İşte uzmanlık alan ve çok yönlülük bu. Bunun iyi anlaşılması lazım. Bir kere birincisi mukri. Hazreti Musab mukri diye anılıyordu. Kur'an okuyucu. Ama böyle şimdi kari mesela, yani hani Maide-i Kur'an, Kur'an ziyafeti. Hani böyle salonlarda şurada burada işte Allah affetsin yani ben bazen böyle deyince de yanlış anlaşılıyor, korkuyorum. Yani böyle işte o diye böyle ayetleri birbirine bağlayıp sesi soluğu vardı ortalığı Allah diye yıkan öyle değil.
Yürekten çıkan ayetlerin yüreğe girmesi. Okumak odur. Anlamak, hissetmek. Tevbe ayetini okuduğu zaman nasıl gözleri yaşla doluyor? Azap ayeti okuduğunda nasıl ürperiyor? Müjde ayeti okuduğunda nasıl yerinde duramıyor? Kur'an okumak budur. Biz böyle okuyamıyoruz. Mukri bu. Kısa kesiyorum. İslam'ı anlatacak, esaslarını hakim kılacak, orada yürütecek bir muallim, bir hoca, öğretmen. O yüzden İslam'da ilk öğretmen diye Hazreti Musa malum meşhurdur. Namazlarımızda imamlık yapacak bir hoca. Şimdi bu madde ile diğerini birleş, beraber işlemek istiyorum. Bizi bir araya getirecek, birleştirecek ve bizi toplu tutacak birleştirici. İşte namazın burada önemli hassasiyeti var. E, Mekke dönemi anlatılırken kitaplarımızda Akabe biatlarına kadar hiç Medine'den bahsedilmez değil mi? E, oysa Medine Mekke'ye fazla uzak değil. Çok yakın değil belki ama çok da uzak değil. Fazla bir bahis geçmez. Mekke'deki o mücadeleler anlatılır. Medine ayağı yoktur Akabelere kadar. Niçin diye baktığımız zaman Mekke'de böyle bir tebliğ faaliyeti, tevhidi mücadele varken Medine'de Yahudilerin kışkırtmasıyla toplamda toplamda yüz yirmi yıl yüz yirmi yıl daha Yesrib oluşmadan, Medine oluşmadan Yemen tarafından beri geliyor bunlar. Kona göçe kona göçe en son Medine'yi oluşturuyorlar. İşte o Mekke'de İslam'ın tevhidi mücadelesi verilirken Yesrib'de, o günkü Medine'de Buas Savaşı vardı ve en son o savaş beş yıl sürmüştü. Yani beş yıl boyunca, yani Akabe biatlarına doğru savaşın yeni bittiği günler. E şimdi Evs ve Hazreç iki kardeş kabile arasında Medine toplumu Evs Hazreç müşrikleri ve Yahudilerden oluşuyor. Medine toplumu. İslam oraya girmeden. İslam oraya girince Evs Hazreç içindekilerden bir kısmı Müslüman, Yahudilerin çok az Müslüman var. Yuvarlak olarak daha önce söylemiştim. Önemine binaen bir defa daha söylüyorum. on bin civarında nüfusa sahiptir. Evs ve Hazreç toplamda altı bin müşrik, dört bin civarında Yahudi var. E, bu Evs ve Hazreç bu teklifi yapıyor. Yani o altı binin içinden imana gelenler var. Ve böyle bir muallim istiyorlar. E şimdi Hazreti Esad bin Zürare'nin, yani cemiyetlerde bazen ben görüyorum mesela çok takva sahibi, çok muttaki hocam diyor, e, falanca diyor derneğe başkan yaptık. Dedim bak bunu yapmayın. Ya muttaki olsun güzel de yani işi ehline verin diyor aleyhisselam. Yani o muttaki ama acaba bu başkanlığı götürebilir mi? Bu derneği götürebilir mi? Bu vakfı götürebilir mi? Ona bakılması gerekiyor. Takva eyvallah ama bu çok önemli. İşte Esad bin Zürare'nin bu yönünü görürüz. O manzarayı gördü. E şimdi iman ettiler şu kadar kişi. Rakamları daha sonra bir daha vereceğim. E, namaz var. Namaz kılmaları gerekiyor. E şimdi Evs'ten biri geçse başa Hazreti uymayacak. Hocam niye uymasın? İslam'a girdi, her şey bitti, öyle kolay mı? yüz yirmi yıllık bir savaşın sonu bu. Ve ölü vermeyen ev yok. Öyle kolay değil yani. Başkasına kan davasını, bunlar cahiliye adeti demek kolaydır. Allah kimsenin başına vermesin. Allah size bize düşman vermesin. Öyle kolay değil. Bir komşuyla münakaşa ediyoruz. Bir arkadaşla münakaşa ediyoruz diye aynı safta bile durmak istemiyoruz. Arkadaşlar yani bu kolay bir şey değil. O yüzden Esad bin Zürare baktı ki yani kıbleye beraber yönelecekler ama bir başta imam durması gerekiyor. İmam Evs'ten dursa Hazreç'te uymayacak. Daha birleşmek için İslam araya giriyor ama imamette problem yaşanacak. E, Evs'ten girse Hazreç'i, Hazreç'ten gelse Evs'i uymayacak. Birleştirici bu. Yani ikisinden de olmayan biri imamlığa geçtiği zaman onları birleştiriyor. Bu aynı zamanda Resulullah Aleyhisselam'ın Medine, yani eski adı Yesrib, Yesrib'deki korkunç ikiliyi bir hale getirmek için onların başına onları bir tutacak yetişmiş uzmanını gönderiyor. Hazreti Mus'ab radıyallahu anh. Bu çok önemli bir ayrıntıdır.
Birleştirici çünkü. Yani Hazreti Musab geçince Evs de uyuyor, Hazreç de uyuyor. Hazreti e, o imama. Erkenden bir bilgi vereyim size. E, bunu sanırım daha sonraki sezonda belki bu örnek e, gelecek ama burası anlaşılsın diye. Mesela hicretten sonra aleyhisselam Kuba'da işte millet geliyor Medine'den, işte hoş geldin vesaire. Aleyhisselam bir süre Kuba'da kalıyor biliyorsunuz. Bir süre kalıyor. En az bir hafta, en fazla on dört gün. Orada bir süre kalıyor. Aleyhisselam ilk gün göremeyince ikinci gün soruyor. Esad bin Zürare'yi göremiyorum diyor. Esad bin Zürare'yi göremiyorum. Oradan biri, isim vermeyeyim çünkü hikayeye giremeyeceğim için sahabe hakkında olumsuz düşünmeyin. Biri kılıcını sıyırıyor, ayağa kalkıyor. O buraya gelemez ya Allah'ın Resulü diyor. Aramızda kan davası var. Yani Boğaz Harbi'nde birbirlerinin yakınlarını öldürmüşler. O buraya gelemez diyor. Aleyhisselam ne yapıyorsunuz siz ya? Olur mu öyle şey? Demiyor. Öfke anında insanlara ne yapılır? Yöntem nedir? Örnekler örneği aleyhisselam. Eşelemiyor. Ama bu haber Esad bin Zürare'ye gidiyor Medine'ye. Zaten yakın Kuba biliyorsun, Medine'ye yakın. O da oraya gidemediği için içi yanıyor. Yüzünü gözünü sarıyor, geç vakitte geliyor Resulullah'ın yanına. Yanına girip yüzünü açınca Aleyhisselam şuracıktan buraya ne kadar ancak gelebildin mi diye takılıyor. Çünkü onu yanında görmek istiyor. O sıradan biri değil. Onun için mazeret yok. Birilerine mazeret yoktur. Herkese mazeret yok. O gelecek orada olacak. O da ey Allah Resulü durumunu anlattı. Aleyhisselam döndü. Efendim e, tabii yüzü görününce oradaki düşman kabileler gördüler. Kılıçlar sıyrıldı. Yani bir anda çok büyük bir e, çok büyük bir imtihan. Yani kriz diyoruz bugün mesela, patlak vermek üzere. Aleyhisselam bakıyor, nasihat edilecek ortam değil. Esad bin Zürare'yi kim himayesine alır diyor. E, kimsenin bu kandava var. Yani öyle kolay değil. Oradan bir sahabe, yine isim vermiyorum. Onu daha sonra vereceğim bunları. Bunu tekrarlayacağım inşallah. Ey Allah'ın Resulü diyor. Senin himayene aldığım hepimizin himayesinde olur. Deyince Aleyhisselam Esad bin Zürare'yi himayeme alıyorum diyor. Kılıç çekenlerden birisi Resulullah'ın himayesinde olan benim de himayemdedir diyor. En büyük kan davalısı o. Ve benim misafirimdir.
Yani durum birleştirici bu işte yani. Durumu görün. Hazreti Musab işte Resulullah gelmeden bunları altyapılarını orada hazırlamış oluyor. Şimdi mukri, muallim, hoca, imam, birleştirici, davetçi. Bunu istiyorlar bu insanlar. E şimdi Aleyhisselam gönderecek. Kendi adına orada icraat yapacak birini gönderecek. Özel temsilci gönderecek. Yani bir ülkeden bir diğer ülkeye özel temsilci peygamber adına orada icraat yapacak Hazreti Musa. İşte biz inşallah bu göndermeyi, yani gönderdi diyeyim de orada kalsın bu sonraki sezonda. Şunları paylaşayım. Önemsiyorum çok değerli kardeşlerim. Medineliler bu işi ne kadar götürebilirsek götürürüz. Sonrası Allah kerim demediler. Allah her zaman kerim. Onlar bu işin ciddi bir iş olduğunu gördüler. Geçiştirmediler. Yapmış gibi etmiş gibi olmadılar. Biz bunu çok yapıyoruz. Yani herkes her işe soyunuyor bugün. Hocam yap, her şey yaparım diyor. Her şey yaparım değil. Herkesin yapacağı bir iş olması lazım. O alanda biz ihtisas sahibi olacağız. Hazreti Esad ve arkadaşları iyi anlayın. Kendi konumlarında ihtisas sahibi olmasalardı bir uzmana ihtiyaç olduğunu anlayamayacaklardı. Bunu anladılar. Bu uzman işi. Ve bize bir uzman göster, gönder dediler. Ben yaparım bu işi. Ben idare ederim. Ne yapsak acaba? Demediler. Bize muallim gönder dediler. İşte bu oldukça önemli, üzerinde durulması gereken hassasiyet. Şimdi bir soruyu sorarak e, toparlayıp bırakalım inşallah. Soru şu. Resulullah Aleyhisselam bu istek üzerine herkes biliyor, kimi gönderdi diye sormuyoruz. Çünkü herkes biliyor ki Hazreti Musab bin Ümeyr'i gönderdi. Soru şu, niçin Hazreti Musab? Şimdi düşünün içinizden değerli kardeşlerim. Hepinizin vereceği çok cevaplar var. Ben şuraya niçin Musab'ı iki sayfa, evet iki sayfa yazmışım. Şundan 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 dolayı Musab diye. E şimdi mesela bir örnek olsun diye söyleyen çok iyi Kur'an-ı Kerim okurdu mesela. Hep diyoruz ya. Peki Hazreti Ali Kur'an-ı Kerim'i iyi okuyamaz mıydı? Hazreti Osman, Hazreti Ebubekir, Hazreti Zübeyir, Hazreti Talha, ha, çok var.
Abdur, Hazreti Abdurrahman o, okurdum. E, çok hatipti. E, Hazreti Ali hatip değil mi? Diğerleri. Yani ne hangi sebebi öne çıkarırsanız ben size bir sahabe adı veririm. Onda yok mu diye. Ben de böyle yazdım, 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 yazdım. Niçin Hazreti Musab? <laughs> Dedim Allah Allah bilir. Allah ve Resulü bilir. Yani şu yönü var, bu yönü var, bu yönü var. Amenna. Ama biz o yüzden o alt başlığı attık bu dersimize. Efendim, yani özellikle çok yönlü ihtisas sahibi olmaz. Yani bir anda kriz patlıyor olsa o kriz patlamadan engelleyebiliyor. Bir, bir anda ikilik olacak, ikilik olmadan durdurabiliyor. Ya veyahut da bir duygusal yaklaşımda mesele çığırından çıkacak, orada müdahale edebiliyor. Yani çok yönlü mütehassıs Hazreti Musab radıyallahu anh. Biz onun bütün bu yönlerini ne kadar anlatsak, yani anlatsak demeyeyim de anlattığımızı zannetsek diyeyim, daha doğru olur, öyle zannediyorum, öyle düşünüyorum. Çok da fazla anlayamayacağımız kanaatindeyim. Ancak bu kadarcık kısa kısa izahlar bile onun e, ne bize neler getirdiğini, önümüze neler koyduğunu çok net bir şekilde göstermiş oluyor diyor ve ben noktayı burada koyarken izninizle, müsaadenizle, yani ben yoruldum diye değil haşa, yani ben sahabe anlatmaktan yorulmam, mutlu olurum, daha çok dinlerim ama herkes bir sezon sonu veriyor. Efendim tatile sağa sola gidiyor insanlar. Eş, dost, akraba ziyaretine gidiyor, izin sezonları başlıyor. O yüzden şöyle bir Ağustos sonuna doğru bir bu işi e, ara vereceğiz inşallah. Şu ana kadar altı seminer ancak efendim e, sizlerle paylaşabildik. Hedefimizde on iki seminer diye hedeflemiştik. Bakalım ikinci iki seminer dönemlerimizde ne kadarını başarabileceğiz. Şu ana kadar altı seminer verirken anlatmaya çalıştığım iyi ve güzel şeyler sahabenin güzelliğindendir. Alınız, geliştiriniz, hayata uygulayınız. Yanlışlar, eksikler, kusurlar fakirdendir. Bunu hemen şu andan itibaren unutunuz ve bu kardeşinize de dua ediniz diyor. Ve bu sezonluk noktayı burada koyarken e, hiçbir derste bizi yalnız bırakmayan siz değerli kardeşlerimi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyor. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum efendim.
E, muhterem hocam Allah razı olsun. Biz de hürmetlerimizi ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. E, hakikaten ise notlarda da yazıyorlar. Rabbim ömrünüzü uzun ve bereketli eylesin diye. E, İnşallah böyle Rabbim ilminizden, irfanınızdan istifadeyi bizlere lütfeylesin. Hakikaten böyle hepimiz fire verdik ama siz fire vermediniz maşallah.
Estağfurullah.
E, hem anlattınız,
Ben mecburen, ben mecburen vermeyeceğim abi.
hem anlattınız hem bizler notlar aldık. İnşallah YouTube'da da ayrıca hocam o orada Anev'in e, YouTube kanalında da bunlar tekraren izleniyor. Bizler de oradan bakıyoruz zaman zaman. Ayrıca burada ekranda belki gözükmüyorlar ama oradan da bir takipçi sayısı var. Yani hakikaten bu e, programınız bize çok şey kattı. İnşallah daha da çok insanımız istifade edeceğine inanıyoruz. Şimdi şöyle bir ifade var hocam, müsaadenizle biraz vakit almış oldum ama e, kültür pazarlamayı sabah kahvaltısında yer diye bir tabir var.
Buyurun. <laughs>
E, şimdi bu hakikaten bizim müesseselerimizin oluşturduğu kültürler, bu programlar hem müesseselerimize bir dinamizm getiriyor, hem onlara bir hakikaten sahabi aşısı yapıyor. Hem de o sahabinin hayatına bakarak bu müesseselere sahip çıkmak gibi bir duygu da oluşturuyor. Bu manada çok önemli katkıları olacağı kanaatindeyiz. İnşallah Rabbimiz sıhhat, afiyet verir. Hem yüz yüze hem buradan olacak şekilde ikinci sezon diyelim. Hadi böyle bir tabiri biz de kullanalım. Hem yüz yüze hem online olarak bu programı devam ettiririz.
Eyvallah. İnşallah.
Ee, en kısa sürede buluşmak ümidiyle diyelim.
Eyvallah.
Ve bu programı selamla, hürmetle, saygıyla kapatmış olalım hocam.
Eyvallah. Eyvallah.
Tekrar buluşmak üzere.
İnşallah. Hep beraber.
Allah razı olsun.
Cümlesinde.
Peki. Bütün katılımcı dostlarımıza da selam ve hürmet ediyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Selamun aleyküm. Rabbi emanet olunuz efendim.